Anne baba olmayı planlayanlar, anne baba adayları, anne babalar ve bu videoyu izleyen herkese merhaba. Ben kimim? Bu videonun, daha doğrusu bu vlog serinin amacı ne? Hemen giriş yapmak istiyorum. Mesleğim aile ve eğitim danışmanlığı ve çok uzun süredir YouTube'da aile, ilişkiler, eğitim, çocuk, kişisel gelişim, motivasyon gibi başlıklar altında belli başlı konularda video içerikleri üretmeyi planlıyorum. Fakat bir türlü hayata geçiremedim. Oturdum bilgisayarın başına, planlamamı yaptım, başlıkları oluşturdum, içerik metinleri hazırlamaya başladım. Fakat devamını getirmeye bir türlü fırsat gelmedi. Bunun için sürekli bahane ürettim çünkü. Tasarladığım projelerimden biri de çalıştığım ve ilgilendiğim alanlar ile ilgili çok önemli hocaların, çok önemli isimlerin yazmış olduğu kitapları yorumlamak, yani kitap önerilerinde bulunmaktı. Mükemmel zamanı, doğru zamanı beklemek konusunda hep bahaneler üretiriz. Bu durum aşırıya kaçıldığı zaman aslında atalet göstergesidir. Ama bazen öyle güzel bir haber alırsınız ki hiç bahaneniz kalmaz. Çok yeni anne olacağımı öğrendim. O an hemen bir fikir oluştu ve dedim ki bu güzel süreci haftalık vloglarla anlatmalıyım. Peki içeriği nasıl olsun diye düşündüğümde gebelik deneyimimi bir aile danışmanının gözünden anlatırken aynı zamanda az evvel bahsettiğim gerçekleştirmediğim projelerimi de dahil ederek zaman zaman kitap önerilerinde bulunduğum aile içi iletişim, çocuklarla iletişim, pedofili, oyun bağımlılığı, madde bağımlılığı, kaygı yönetimi, gebelikte beslenme, bunlar sadece şu an aklıma gelen başlıklar gibi aileyi, çocuğu, insanı ilgilendiren birçok konuda haftalık videolar çekmek olarak planladım. Vlog serimizle ilgili ipuçlarını da verdikten sonra gelelim 4. hafta gebelik vlogumuza. Peki ben gebeliğimi nasıl öğrendim? Birçok kadın gibi muayyen günümün gecikmesiyle birlikte bir eczane testi yaparak öğrendim. Aslında gebeliğin ilk dönemlerinde karın ve kasık bölgesinde çok şiddetli kramplar ve ağrılar oluyor. Ve bu muayyen dönem ağrılarıyla karıştırılıyor. Bende de süreç tam olarak böyle gelişti aslında. Yaşadığım ağrıyı bugün yarın başlayacak olan muayyen günlerimin işareti olarak düşündüm. O yüzden testi de çok büyük bir heyecanla yapmamıştım. Hatta mide bulantısı, baş dönmesi gibi ufak tefek semptomlarım da olmasına rağmen. Testi yaptım, gebeliğim pozitif çıktı. Tabii ki büyük bir sevinçle telefona sarılarak birçok arkadaşımı ve kuzenimi aradım. Doktora gidip durumu netleştirmeden böyle sevinçli ve müjdeli haberleri ben asla içimde tutamıyorum. Bunu yapabilen insanlar var. Gebe olup da 3-4 ay boyunca çok yakınlarına dahi söylemeyen insanlar var. Yani onları sabrından dolayı tebrik ediyorum. Ben böyle biri değilim. Yani ne yapalım? Mizaç işte. İşin önemli kısmı bir de eşime müjdeyi vermek kaldı. Akşam tesadüfen Sanki planlanmış gibi eşimle dışarıda yemek yiyecektik. Akşama kadar zar zor sabredip yüz yüzeyken müjdeyi vermek istedim. Misafirlikteydim o ara. Test çubuğunu kurdelalara sardım. Restoranta gittiğimizde bir plan yaptım. Bizimle ilgilenen garsona gizlice telefonumu vererek eşime bir sürpriz yapacağımı ve yemek geldikten sonra gizlice kameraya bizi çekmesini istedim. Garson maalesef yanlış anlamış. Yemek geldikten sonra eşimin karşısına geçip direkt eşimi çekmeye başladı. Eşim garsonun bizi çektiğini gördü. Ben o panikle hemen çantamdan çıkarıp testi eşime verdim. Garson kamerayı kapatıp telefonu bana verdi. Yani daha yandı bitti, kül oldu gitti. Tam olarak böyle oldu. Garsona dedim ki bu anı çekmeniz gerekiyordu. Garson yemekleri çekmek istediğimizi sanmış. Hatta bu nasıl bir sürpriz acaba diye de düşünmüş. Maalesef eşime testi verdiğim, sarıldığımız, ağlaştığımız bir anı kaydımız yok elimizde. Ama yıllar geçse de dün gibi aklımıza gelecek eminim. Eşime müjdeyi verdikten sonra hemen doktorumdan ertesi güne randevu aldım. Sabah hastanede kan tahlillerimi verip öğleden sonra da doktorumun muayenehanesine gittik. Gebeliğin 4 haftalık olduğunu ve kesenin oluştuğunu öğrendik. Bu güzel bir haberdi. Çünkü 7-8 haftalık gebeliklerde bile bazen kese geç gözükebiliyormuş. Semptomlardan bahsetmiştik. 9 ay boyunca bulantı, ağrı yaşamayan gebeler var. Onların adına çok seviniyorum. Aksine 9 ay boyunca bulantılar ve şiddetli ağrılar yaşayan gebeler de var. O da çok zorlu bir süreç. Aman Allah kimsenin başına vermesin. Yani kendi adıma ve tüm gebeler adına dua ediyorum. Öyle geçmemesi için. Ben de şimdilik semptomlar ara ara mide bulantısı ve şiddetli kasık ağrısı olarak devam etmekte. Bulantılar için 2 adet sabah akşam kullanmam gereken, ağrılar için de günde 4 adete kadar kullanabileceğim ilaçlar yazdı doktorum. Bu arada folik asite de başladım. Gebelik öncesinde 3 ay kadar kullanmıştım. İlaçların ismini paylaşmayacağım çünkü her hekim her hastasına bebeğe zarar vermeyecek şekilde uygun ilaç önerilerinde bulunacaktır. Özellikle yemediğim, içmediğim hiçbir şey yok. Ama özellikle gebelikte beslenme konusunu bir videoda anlatacağım. Doktorum şu an odaklanmamız gereken 6. hafta kontrolünde bebeğin kalp atışlarını duymamızın önemli olduğunu, diğer testler ve taramalar için sırayla gideceğimizi belirtti. Yani hekiminizle kuracağınız frekansınız çok önemli. Benim hekimimden aldığım sağlık hizmeti, rutin kontroller dışında gebelik danışmanlığını da içeren 7/24 WhatsApp'tan kafama takılan her ne olursa olsun soru sorabileceğim bir formatı içeriyor aslında. Bu da benim işlerimi oldukça kolaylaştırıyor. Örneğin saç boyama, asitli içecek tüketimi, kozmetik ürün seçimi gibi her konuda fikir danışabiliyorum. 4. hafta gebelik vlogumda benim anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. İlk videolarında günah olmaz diye düşünüyorum. 5. hafta gebelik vlogumda görüşmek üzere.